Alışveriş tabii güzel efendim ama bayramların olmazsa olmazı malum tatlılar. Ancak bayram neşenizi kabusa çevirebilir o tatlılar. Uzmanlar daha ekonomik olduğu için sıklıkla tercih edilen tatlıların aslında tatlı değil de zehir olabileceğini söylüyorlar. Gelin o uyarılara şimdi kulak verelim.
3 dilim yiyeceklerine 2 dilim yesinler, kaliteli yesinler. Kalitenin önceden ödenen bir bedeli vardır. Kalitesizliğin daha sonra ödenen çok daha büyük bedeli var.
Fiyatı uygun, görünüşü kusursuz ama ucuz tatlılar türlü türlü hileyle dolu.
Koklamak tatmanın yarısıdır. Bir ürünü almadan önce lütfen koklasınlar.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Tatlıcıları da büyük bir telaş sardı. Tatlı ustaları siparişlerin arttığını söylerken onun yanı sıra uyarılarda da bulunuyor.
Şimdi eğer içindeki malzemenin kalitesi eğer üst düzeyse, yani A kalite ise zaten çok ucuz olması mümkün değil.
Tatlılar bayram sofralarının olmazsa olmazı. Tatlı ustaları da bayramda ucuz tatlılara konulan kalitesiz malzemelere dikkat çekti. Zehirlenme riskine dikkat dedi.
Ucuz etin yahnisi yenmez de ucuz fıstığın şerbetin tatlısı yenir mi? İşte tatlıcılar da tam bu noktaya parmak basıyor. Tatlıdaki hilelere karşı vatandaşları uyarıyor.
Şimdi eğer şerbeti, glikozlu şerbeti basarsanız, fıstık yerine başka bir malzeme koyarsanız, ya sade yağ yerine erimiş yağ, tereyağı, sade yağ yerine başka yağ koyarsanız tabii ki ucuz. Ama lütfen halkımızın sağlığı da çok önemlidir.
İlk dikkat edilecek husus tatlının fiyatı. Uzmanlara göre gerçek bir tatlı belli bir fiyatın altında olmamalı. Kaliteli baklavayı anlayabilmenin birkaç da püf noktası var.
Eğer bir baklavada şöyle şerbeti çatalı batırdığımız zaman bakın, hış dedi, çevirdik, bak şöyle çevirdik, şerbet damlamayacak. Eğer damlarsa tatlıdır, damlamazsa baklavadır. Gayet basit.
İş bununla da bitmiyor. Gerçek baklavanın gerçek ve doğru yeme şekli de oldukça önemli.
Önce ağız çalkalanıyor. Lezzeti daha iyi almak için. Nefes al. Nefesi ver. Şu anda hangisini beyin istiyor? Bunu mu? Midyeyi mi? Hadi bakalım. Bunu aldım böyle ters çevirdim. Tut şöyle. Mikrofonu bana ver. Tut böyle, ver bunu. Ha, ısır. 10 sefer çiğne, nefes al. Hemen yutma. Hemen yutmak yapan ustaya saygısızlıktır.
Şerbetli tatlılardaki risk sütlü tatlılarda da mevcut. Özellikle de bu sıcak havalara dikkat.
Havalar ısındı iyice sütlü tatlılarda risk çok yüksektir. Alır almaz götürün buzdolabının sebze kısmına koyun diyoruz.
Peki etin üstüne tatlı yenir mi? İşin uzmanı bu konuya da son noktayı koydu.
Kurban Bayramı olduğu için lütfen halkımız etin üzerine yemesinler. Hem etteki yağ hem baklavadaki yağ kilo yapar. Mümkünse yemekten, yani etten en az 2-3 saat sonra yemek lazım.